Hepinize merhaba arkadaşlar. Leziz Yemek Tarifleri kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız şahane bir börek tarifiyle geldim. Üstelik oklava da gerektirmiyor. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Malzemelerimi eklerken videomu açmayı unutmuşum. O yüzden sizlere bu şekilde saymak istiyorum. İlk olarak yoğurma kabımıza üç su bardağı ılık suyu alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker de ilave ettikten sonra güzelce eritene kadar karıştırıyoruz. Şekerle tuz iyice eridikten sonra kontrollü bir şekilde üzerine sekiz su bardağı un ilave edip yoğurma işlemine başlıyoruz. Kullanmış olduğum tüm malzemeleri açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde unumdan biraz daha ekledim. Spatula ile karıştırıyorum. Sonrasında hamur kendini toparlayınca elimle yoğurmaya başlayacağım. Sizler de ununuzu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Her unun cinsine, kalitesine göre farklılık gösterebilir. Belki daha az, belki daha fazla un kullanmanız gerekebilir. Bu yüzden kontrollü eklemenizde fayda var. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlayacağız. Hamurumuzu şimdi tezgaha un serpip biraz da orada yoğuralım. Kaliteli bir hamur elde etmek için ne kadar fazla yoğurursak o kadar güzel olur. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel pürüzsüz bir hamur elde ettik. Kıvamı aynı bu şekilde. Hamuru şimdi yoğurma kabına alıyorum. Üzerine örtüp yarım saat dinlendiriyorum. Yarım saatin ardından hamurumun dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Gayet yumuşak ve muhteşem. Kesinlikle ele yapışmıyor. Tekrardan hamurumuzu yoğurduktan sonra tezgaha alalım ve bezeleri ayıralım.
Evet, hamurumu tezgaha aldıktan sonra ilk önce yuvarlayıp ortasından bir delik açıyorum. Uzun silindir haline gelen hamurumu on eşit bezeye ayırıyorum. Sizlerin de kesme kartı yoksa benim gibi bıçakla kesip ayırabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Mayasız hamur olmasına rağmen tıpkı mayalı gibi yumuşacık olmuş. Püf noktalarına dikkat ettiğiniz sürece inşallah güzel bir hamur elde edeceksiniz. Şimdi kesmiş olduğumuz hamurları güzelce yuvarlayalım. Yuvarladığım hamurları yağlamış olduğum tepsiye aralıklı olarak diziyorum. Daha sonra hamurların üzerine de sıvı yağ sürüp temiz poşet geçirip on beş yirmi dakika kadar dinlendirelim. yirmi dakika sonra dinlenmiş olan hamurlarımı ilk önce tabak büyüklüğünde elimle açıp daha sonra üst üste diziyorum. Zaten hamur o kadar güzel ki kolayca açılıyor. Bastırmadan, yorulmadan yapabileceğiniz muhteşem bir tarif. Yeterince yağlı olduğu için asla yapışma da yapmıyor. Şimdi ilk hamurumu alıyorum. Üzerine biraz tereyağı ekledikten sonra ilk olarak elimle bastırıp sonra çeke çeke açmaya başlıyorum. Bütün hamurlarım bitinceye kadar aynı işlemi yapacağım.
Hamurumuzu bu şekilde çekerken yırtılmalar olacaktır ama hiçbir şekilde sorun etmeyin. Zaten kıvıracağımız için onlar gözükmeyecek. Ben böreğimi tulum peyniriyle yapmayı tercih ettim. Dilerseniz patatesli, dilerseniz ıspanaklı, dilerseniz kıymalı, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Açmış olduğum hamurun içerisine peynirini ilave ettikten sonra bu şekilde yuvarlıyorum. İlk hamurum tepsinin ortasına geleceği için hamurumu bu şekilde gül gibi sarıp yağlamış olduğum tepsiye alıyorum. Diğer hamurumu da aldıktan sonra aynı işlemleri ona da yapmaya başlıyorum. on bezeyi de bu şekilde açarak aynı işlemi yapmaya devam ediyorum.
Böreğin tamamını bu şekilde açıyorum. Kenar kısmına dolaya dolaya bir tepsi böreği bu şekilde hazır ediyorum.
Daha sonra üzeri için erittiğim bir tepeli yemek kaşığı tereyağını güzelce her tarafına gelecek şekilde böreğimin üzerine sürüyorum. Dilerseniz eğer yumurta ile sıvı yağ da sürebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Tereyağı da gayet güzel kızartıyor. Tereyağını sürdükten sonra üzerine isterseniz benim gibi susam veya çörek otu serpebilirsiniz. Dilerseniz sade şekilde de bırakabilirsiniz. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınımda böreğimi yaklaşık otuz dakika kadar pişiriyorum. otuz dakikanın ardından nar gibi kızaran böreğimi sizlere sunuyorum. Gördüğünüz gibi altı da üstü de aynı şekilde güzelce kızarmış çıtır çıtır bir börek elde ettik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Şimdi sizlere böreğimi daha yakından göstereyim. Yerken ağzınızda çıtır çıtır dağılan nefis bir börek oldu. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için zili tıklamayı unutmayın. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.